E, Kulüpler Birliği toplantımız var. E, heyecanlı diyebilirsiniz ama ben gerginlik falan olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray Kulübümüzün de açıklamasını duyduk. E, ama ben inanıyorum ki Galatasaray Kulübümüzde, diğer kulüplerimizde bir ve beraber olmanın e, heyecanı içerisinde olacaklardır. Bunun gayreti içerisinde olacaklardır. Ben şahsen kendi adıma söylüyorum veya kulüp, diğer kulüp başkanları da, arkadaşlar da aynı şeyi düşünürler. Galatasaray'sız, Kayserispor'suz veya bir Fenerbahçe'siz e, bir e, birlik beraberlik olmaz. İnşallah bir çözüm bulunur.
Peki bugün aşabilir misiniz bu problemleri başkanım?
Problemler ne olduğunu tam bilemediğim için içeride görüşeceğiz. Gündemde ne var ondan da bilgimiz yok. Çünkü gündem henüz ulaşmadı. E, toplantı sadece saati geldi. Ama biraz evvel çok daha önemli bir toplantımız vardı. Oradaydık. E, ya iki saattir o toplantıdaydık. İnşallah bugünkü biraz sonra yapacağımız toplantıda da çıkışta daha rahat e, cevaplar verebiliriz.
Sayın Başkanım, hayırlı olsun da diyelim aslında yeni hoca.
Evet.
Ee, bununla ilgili de ilk düşüncelerinizi alalım. Hikmet Hoca ile yola devam ediyorsunuz. Sözleşme sezon sonuna kadar herhalde.
Evet. Şimdi biliyorsunuz bir futbol kulübünde başarıda başarısızlıkta topyekün herkese aittir. Kulüp başkanından başlamak üzere teknik heyet, futbolcular, hatta hatta taraftar, camiada bu işten sorumludur. Ben e, geçenlerde bir genel kurul yaptım e, ve ilk sorumluluğu kendim almak istedim. E, işin başı olarak. Fakat o genel kurulda benim devam etmem noktasında tekrar irade çıktı. E, dolayısıyla e, bu sorumluluğu devam ettirmem söylendi. Daha sonra yaşananlardan sonra çok sevdiğimiz hocamız Ertuğrul Hoca daha başarılı olabilmesi adına görevi bırakmak istedi. Biz de kabul ettik ve daha evvel Kayseri'de çalışmış olan Hikmet Hoca ile anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun, iyi bir kadromuz var. Sakatlarımız geri döndü. Ee, zannediyorum e, bundan sonrası daha iyi olur. Dün de bir küçük bir teselli de olsa e, kupada İzmir'de Altay'ı iki bir mağlup ettik. Bugün hocamız başladı. Pazartesi günü Kasımpaşa maçıyla birlikte çıkışa geçeriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.